Sonra ben de helikopteri yere indirdim ve kraliçeyi kurtardım ve bütün insanlar sevinçle çığlık attı.
Mutlu Cadılar Bayramı. Diğer ismiyle Şeker Günü. Yani dünyanın en muhteşem günü. Yani Şeker Doğum Günü Partisi. Herkes şeker ya da şakaya hazır mı?
Ve böylece buz gibi su içmekten vazgeçip her zaman oda sıcaklığında su içmeye karar verdim.
Aa. Aha.
Aa, anlıyorum.
Evet, bu çok mantıklı.
Burada neler oluyor? Neden burada oturup konuşuyorsunuz? Şu an dışarı çıkıp bir sürü şeker yiyebiliriz.
<laughs> Ginger, bizler yetişkiniz. Eğer şeker istersek gidip kendimize alabiliriz.
O zaman benimle geleceksiniz. Ben de şeker ya da şaka yapacağım.
Sanırım tam anlamadın. Bizim bugünkü programımızda şeker ya da şaka yok.
Ama neden? Yani sen...
Sakın dokunma.
Affedersin.
Dinle, hava çok soğuk, karanlık. Hank hala benim dalgıç kostümümü vermedi.
Ha, o bir kostüm müydü? Neden üzerindeki etiket suda giymeyin diyordu anlaşıldı.
Olay şu ki biz bu sene Cadılar Bayramı'nı kutlamıyoruz Ginger.
Ama şeker alacaktık.
Uh-oh.
<laughs>
Konuşan Tom ve arkadaşları.
Buna inanamıyorum. Cadılar Bayramı'nı kutlamak zorundasınız. Ya sana ne demeli Hank? Bana senin bile bedava şeker istemediğini mi söylüyorsun?
Ginger, artık ben bir yetişkinim. Oda sıcaklığında su içiyorum artık. Kostümlü çocuklarla sokaklarda koşturamam.
Aa! Beni şeker ya da oyuna götürmediğinize pişman olacaksınız. Ve hakkımda kötü şeyler söylediğinize de.
Aa, biz seninle ilgili kötü şeyler söylemedik Ginger.
Ama eminim düşünmüşsünüzdür.
Evet, haklı olabilir.
Aa!
Pekala. Bu seneki korkutan korku filmi maratonuna hazır mıyız gençler?
Aho ben!
Siz birazdan göreceklerinizin başka bir boyuttan daha başka bir boyuta geçtiğini düşünün. Bazı şeyler aynı burada ama bazıları farklı. Hayaletler gerçek mi? Uzaylılar var mı? Diş perisi tüm o dişlerle ne yapıyor? Her şey siyah ve beyaz değildir. Ama bu şov öyle. Şimdi sizler artık gün batımındasınız.
Ay, çok sıkıcı. Bu yılın korkutan korku filmi için gerçekten de siyah beyaz eski bir film mi seçtin?
Siyah beyaz olmasının ne önemi var ki?
Bu çok sıkıcı. Bugün Cadılar Bayramı. Korkutan film korkunç olmalı.
Hayır, tam tersini düşünüyorum. Siyah beyaz çok korkutucu olabilir. Özellikle de eğer bunu kullanırsam. Televizyon birleştirici aplikasyonu. Sanki şovun içindeymiş gibi hissetmeni sağlıyor. Cadılar Bayramı korkunçluğunu iliklerinde hissettirir.
Ben çok korktum.
Korkacaksın.
Ne?
Vay canına, bu gerçek mi?
Vay canına.
Muhteşem. Biz sanki şimdi gün batımı bölgesindeyiz gibi.
Belki de öyleyizdir.
Ah, gerçekten de birleştiriciymiş.
Bugünün hikayesi bir canavar hakkında. Karanlıkta yaşayan bir canavar değil, kanatlı ya da pençeli bir canavar da değil. Bu canavar çok sevimli bir erkek çocuk.
Pekala, beni dinleyin. Çünkü ben iyi biriyim ve size bir şans daha vereceğim. Ya şimdi benimle şeker ya da şaka oynamaya gelirsiniz ya da sonuçlarına katlanmayı seçersiniz.
Ginger, bu canımı sıkmaya başladı. Sana daha kaç kere hayır dememiz gerekiyor? Hayır, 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 hayır. Oh.
Ne oldu öyle?
Ben nereye gittim?
Ginger, çıkar beni buradan.
<laughs>
Çıkar dedim.
Sessizlik. Şimdi sizi de bir aplikasyona çevirmemi ister misiniz? Yoksa size söylediğim her şeyi eksiksiz yapacak mısınız?
Ay.
Nope. Nope. <laughs> Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Biraz dinlenmemiz lazım Ginger. Senin bütün eğlenceli emirlerini yaparken çok yorulduk.
Git televizyonu kapa Hank.
Yapamam. Bango ve arkadaşının Cadılar Bayramı yeni bölümü başlayacak birazdan. Yani bunu yapabilirim ama Bango ve arkadaşının Cadılar Bayramı yeni bölümü başlayacak.
Hemen kapa dedim Hank. Yoksa seni beni yolladığım gibi telefonumun içine yollarım.
Ben bunu yapamam.
Bu sana son uyarım.
Yapamam. Bunu yapamam. Lütfen bana ceza verme. Bango ve arkadaşı televizyonda yayınlanacaksa ben gerçekten o televizyonu fiziksel olarak kapatamam.
Ay.
Başka isteyen?
Hadi ama Ginger, bu hiç komik değil. Çıkar bizi buradan.
Pekala, şeker ya da şaka oynamaya gidelim. Tom, sen benim fazla torbalarımı taşıyacaksın.
Harika.
Ve Angela, sen de beni kucağında taşıyacaksın. Böylece ayaklarım yorulmayacak.
Mükemmel bir fikir değil mi Angela? Angela, ne yapıyorsun sen?
Ginger'ın söylediklerini yapmaktan çok yoruldum.
Anlayamadım.
Beni doğru duydun. Dedim ki ben artık seni dinlemeyeceğim. Sen küçük bir haylazsın. İstediğin olmayınca çıldırıyorsun ve ben bunu daha fazla çekemem. Tamam mı?
Aa! Hayır.
Aa, hayır Ginger, çıkar beni. Çıkart beni buradan.
Piu, piu. <laughs> Piu. Iu, aha. Iu.
Şuraya baksana. Şeker var.
Hı?
Artık durmalısın Ginger. İnsanları böyle zorlayamazsın ve sadece kendi isteklerini yapmaya zorlayamazsın.
Nedenmiş? Bunu şu an istediğim gibi yapabiliyorum.
Ginger, Ginger dinle bak, sana bütün bu koşturmaca, kovalamaca ve yakalamaca durumları için kocaman bir özür borçluyum galiba. Ben aslında emirlerine uymayı seviyorum ve bana bir tane daha ver ve ben de hemen yapayım.
Üzgünüm Tom. Artık çok geç. Sen ve arkadaşların için.
Ah! Ginger lütfen hayır!
<laughs>
Hop!
Tom.
Ah!
Aa, merhaba Tom.
Burası da ne böyle? Bekle, biz şeyde miyiz?
Evet, Ginger'ın telefonunun içindeyiz ve de görünüşe bakılırsa kapana kısıldık.
İlk başta burası çok boş gelmişti. Ama sonra koltuk ve televizyon bir anda ortaya çıkıverdi. Harikaydı.
Kendi adına konuş. O koltuk oraya çıktığında benim üzerime düştü.
Bu nasıl oldu ki?
O ses de ne?
Hangi ses?
Ben sola geliyor.
Ne?
Yani sola kay diyecektim.
Kaçamayacağımızdan emin misiniz? Buradan çıkmanın mutlaka bir yolu olmalı.
Herhangi bir kapı falan göremiyorum. Duvar da yok. Tamamen farklı bir paralel evren gibi bir şeyin içindeyiz sanırım.
Evet, en azından garajda boş boş oturmuyoruz. Daha çok dışarı çıkmalıyız deyip duruyorduk ve sonunda başardık. Bizimle gurur duyuyorum.
Gün batımı bölgesinin bu bölümünde de buna benzer bir şey olmuştu. Sanırım biz de o karakterlerin yaptığı şeyleri takip etmeliyiz.
Nedir peki? Yani çok da önemsediğimden değil ama yani...
Pes etmek.
Pes etmek mi? Yani kaçmaya çalışmaktan vazgeçmek mi?
Evet, hiç çıkış yolu yok. O yüzden bari rahatça takılalım.
Sen kafayı mı yedin? Benim bu kadar kolay pes etmem gerçekten mümkün değil. Baksana Ginger, beni oradan duyuyor musun? Bundan paçayı kurtaramayacaksın. Bir şekilde kaçacağız biz. Ve bunu başardığımızda sen çok... O da ne öyle? O da ne öyle? Çabuk kaçın çocuklar! Ah!
Kaçın!
Oyna.
Lütfen dur Ginger! Ah!
Kaçın! Hayır!
<laughs> Benimle oyun oynamaya gelmezseniz böyle olur.
Ah, ah, ah!
Bu
Çok korkunçtu.
Eski şeyler de iyi olur demiştim ve de korkutucu.
Sizce böyle bir şeyin olması pek de mümkün değil, değil mi? Yani bu yalnızca bir program ama sizce de biraz şey gelmi?
Merhaba çocuklar, ben döndüm. Ve bir sürü şekerim var artık. Sizin sorununuz ne çocuklar?
Hiçbir şey.
Evet, sorun yok.
Her şey çok harika.
Evet, mükemmel.
Pekala, madem öyle diyorsunuz. Hey, gün batımı bölgesi başlıyor. Bu programı hatırlıyorum ben. Bunu hep annemlerle izlerdim. Oradaki bir karaktere benzediğimi söyleyip dururlardı.
No.
Ama hangisiydi hatırlamıyorum. Bu çok garip değil mi? Dedim ki sizce de garip değil mi?